Biz seninle bayağıdır baş başa kalmadık.
Ne alakası var Mesut? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Dur, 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 dur.
Kimi arıyorsun? Ne oluyor?
Bir müsaade et, ne konuştum ben? Ha, usta bak benim. Ya bugün yarın bana bir izin yazsana be. Tabii Selin'e de yaz. Sırf bana değil. Bak bugün yok yaz, yarın söz merkezdeyim. Ne mi yapacağım? Yahu sana ne? Lazım oldu, izin kullanıyoruz. İdari amirim olarak sana söylüyoruz. Çobanım benim. Çobanım. Sen bizim yerimize imza falan atarsın. Ha. Sağ ol canım. Çobanım. Kızma hadi tamam tamam tamam. Hadi görüşürüz, bay bay.
Ne yaptın sen şimdi?
İkimiz için bir günlük izin aldım. Kafa dinlemeye gidiyoruz hem de şimdi.
Şimdi mi? Nereye gidiyoruz Mesut?
Bir yere. Çok güzel bir yere.
İnanmıyorum sana Mesut ya.
Sürprizlerle doluyum ya. Gel bakalım.
Mesut?
Ha?
Sen nereden buldun burayı?
Eski bir arkadaşın yeri.
Aa.
Rahatına bak. Mekan bizim sayılır.
Çok güzel.
Hadi al sen bunları mutfağa götür.
Dur dur.
Ay, dur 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 dur.
Mutfak nerede?
Mutfak koridorun solunda. Sıcak su vanası da lavabonun altında, tamam mı?
Sen mekana bayağı hakimsin. Herhalde ilk gelişin değil.
Değil tabii canım.
Hadi ya. Yalnız bu evin amacı bana çok şüpheli göründü. Öyle sağda solda saç teli falan bulursam şaşırmalı mıyım?
Ne yaptın be kızım ya? Arada gelip takılıyoruz yani erkek erkeğe.
Erkek erkeğe.
Evet.
Erkek erkeğe. Yani başka kızlar gelmedi buraya benden önce.
Aman bir jest yapalım dedik, burnumuzdan getirdin ya. Of! Ya böyle yapacaksan dönelim vallahi.
Tamam tamam ya kızma, şaka yapıyorum. Kıpkırmızı oldu yüzün, hadi. Sakin ol, tamam.
Senin şakaların da mutfağa mutfağa. Ben mangal yapacağım. Sen de güzel salata malata şey yap. Patlıcanları falan şey.
Ha, ha.
Ya.
İyi geldi ha. Yani bu kaçamak. Ya böyle günübirlik de olsa havamız değişti.
Hmm.
Oo, vallahi.
Bence de. Mesut.
Ha.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Sen de bana çok iyi geliyorsun.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya.
Oh, yarasın Mesut'um.
Oo. Yakınlarda güzel bir kahvaltıcı var. Böyle gözleme mıhlama falan yapıyor. Gider miyiz?
Olur. Şunları kaldırayım da öyle çıkalım.
Ya boş ver ya. Öf. Gelir yine dağıtırız. Şş, bak bitir işini gel hadi. Bak anahtar burada, kitle her tarafı. Ben dışarıdayım.
Tamam tamam.
Hadi.